Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Stick War Legend oynuyoruz. Stick War Legend'da kutu açılımı yapacağız. Daha demin bir şeye bakıyordum. Bir iki tane açmıştım. Bir dakika. Bundan bende bayağı üç tane vardı bundan. Eliti getirdiğinde. Tövbe, tamam neyse. Tamam güzel, yüz yirmi beş. Şu an bir tane elit alabiliriz. Elit asker. Bir de zeka küpü oynayanlar varsa yoruma like atsın, abone, yani like atmasın da hani ben zeka küpü zeka küpü çözmeyi biliyorum, oynuyorum diye bir şeyler yazabilirsiniz yorumlara. Hı. Uy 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 uy. Mükemmel. beş yüz ve üç yüz altmış beş. Mükemmel. Ne beleş. Beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Türklerin sözüdür bu. Bilmeyenler için. Uy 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 uy, vampir çıktı, vampir vampir vampir. yedi yüz elli vampir. Arkadaşlar bir, bir an videoyu açtım. Stick War, vallahi Stick War Legends'in yapımcısı bana yağdırıyor. Yağdırıyor. Uy, adamsın. Tabii ki de o bende var. Uf güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı elmas çıkıyor he. E bir anam o bitmiş. Uy kay kay. Arkadaşlar belki bu video bayağı uzun olacak. Yani çayınızı çekirdeğinizi alın.
Şu an bakıyorum üç dakika olmuş he. Uzun, kısa. Biraz da çılgın öldü. Acaba kaç çıktı ya? Merak ettim. Çılgın Endless Death oynuyor yani. Ölümsüz zombiler de oyn zom zombileri de oynayacağız. Güzel yüz yirmi beş. Uf uf uf. Oyun sen bana valla öyle güzel şeyler vermezdin ya. Tam güzel yıldırım. Thor yıldırımı. De daha da fazla Brawl Stars Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız yorumla yorum yor, yorumlara bildirmeyi unutmayın. Bir tane daha vampir geldi tam konuşurken. Evet arkadaşlar, dört bin sekiz yüz kırk üç elmasımız var. Elmasım var. Şimdi bunlardan var. üç tane yeter bundan. Meriç gel bakayım bebeğim. Kimi alabilirim? Bence arkadaşlar bir de burada bir de çok ucuz bence chest. Bir tane daha alayım. Şöyle altın sportum. Arkadaşlar bence şimdi bir tane Kayradır alayım ya. Yani çünkü bir büyük grifon e, zombilerde artık yenilmeye başladığımızda bir tane daha grifon alacağım. Geç direkt. Ay çok kötü. Ay, ay, ay. Bir dakika arkadaşlar, pes et. Kostümler. Benim savaş olduğu için tabii ki de. Of bak çok önemli. Bak bu. İlk önce okçuyu fullleyeceğim. Ondan sonra artık bunu yükleneceğim. Ondan sonra da bayağı büyücü çıkartacağım.
Normalde girelim. Kanka bir tane daha çıkartak.
Stay behind. I'll take care of
What the f- Oh my god, bro. Oh my god. O çılgınlığı yapayım mı? Anladığınız siz. Her maç yapacağım. Ya oğlum işte. Gel, gel lan buraya. Direkt. Uf. Uy, mükemmel vurdum ha. Lan askerler. Baba ben olacağım asıl. Gel bakayım baba. Baba. Tın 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 tın. Ne dalsanıza. Sabah. Ahmet. Bunları çıkartmadım ben hiç. Hayır lan. Ölmeyin bak. Kanka. Geriye çekilin ya biraz şu baba dörtlüyü görelim. Devler yargı dağıtıyor. Ya o yüzden tamam. Diğer turda bir tane daha şunu çıkartacağım. Bir tane daha Griffon alacağım.
Lan lan. Ama hiçbir şey çıkmaz ya. <clears throat> İkiniz mi çıkacaksınız sadece? Öldürün şunları. Yavaş yavaş geliyorlar ya. Çıkartacağım. Uf. Oo. Bak. Bir tane bir tane kral. İki tane, üç tane yardımcısı, iki tane de rezil, vezir. Mükemmel oldu lan. Uf. Böyle duruyor. Oğlum bak şu altın var ya. Sen niye kanka en arkaya geçiyorsun? En güçlüsü sensin. Lan hastaneler. Siz de gelsenize. Ya. Tövbe. Şu. Her saat bak her zombi çarptıklarında on beş tane zombi doğuyor lan. Biz yenilmeyiz ki oğlum. Gel lan. Lan.
Ay artık içim artık hiçbir boss'um kalmadı. Ne yapacağım? on üç tane bundan çıkar. on üç tane falan kadar bundan çıkar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulukta bulundayız. Baya uzun bir video oldu. otuz iki tane kutu açılımı yaptık ve baya bir fazla elmas çıktı. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ve hadi görüşürüz. Bir dahaki Stick War Legend videosunda, yani demeyelim de baş, başka bir video, başka bir başka videomuzda hepinize görüşürüz. Bay bay.